Konsantrasyon A Y T sayısal denemelerinin üçüncü denemesi ve fizik bölümüyle başlıyoruz. Birinci sorumuz. Doğu yönünde sabit hızla ilerlemekte olan K aracındaki gözlemci L aracına baktığında kuzeye doğru gittiğini. Şimdi K aracındaki gözlemci L'ye bakıyor. Yani L eksi K diyoruz. Neden? Bağıl hareket neydi arkadaşlar? Gözlenen eksi gözlemci şeklinde yazıyorduk. Gözlemci. Şimdi o zaman buradaki gözlemcim kim benim? K aracındakiymiş. O yüzden L eksi K dedim. Bunu nereye doğru gidiyormuş? Kuzeye doğru görüyormuş. Şimdi gittiğini M aracına baktığımda ise yani M eksi K bunda nereye doğru görüyormuş? Güneybatıya doğru görüyormuş. O zaman şöyle yapalım. Bu da güneybatı olsun. Yönde gittiğini görüyor. Buna göre L aracındaki gözlemci M aracının yönlerinden hangisine gidiyor görebilir demiş. L aracındaki gözlemci M aracını yani M eksi L acaba nedir diye sormuş. Şimdi sevgili arkadaşlar ben buradan M eksi L'yi elde edebilmek için ne yapmam lazım? Şurayı eksiyle çarparsam tüm dertlerimden kurtulurum. Eksi L artı K olur. Bu da güney olur. O zaman burası ne oldu? M eksi K'ydı. Bu da güneybatıydı. Şimdi bunları ne yapıyorum? Eksiyle çarptım ve taraf tarafa toplayarak gideceğim. K'lara güle güle dedik. Burası ne oldu? M eksi L oldu. O zaman bunları uçuca ekleyelim. Bu güneye doğru gitti. Bu güneybatıya doğru gitti. O zaman ben bunları şu şekilde toplarsam yine bunun yönünün ne olduğunu gördüm. Güneybatı olduğunu gördüm. Güneybatı yönünde gitti. Güneydoğu ve doğuya gitme ihtimalinin bu şekilde bulunmadığını vektörel olarak topladığımda elde edebildim. O yüzden cevabım yalnız üç olmalıydı. İkinci soru. Aynı ortamda bulunan K L basit sarkaçlarının periyotları T K eşittir dört saniye, T L eşittir altı saniyedir. Cisimler şekildeki konumlarından serbest bırakıldığında L cismi denge konumuna dördüncü kez geldiğinde K cismi denge konumundan kaçıncı kez geçmiş olur? Şimdi cisimleri serbest bırakıyoruz. L cismi denge konumundan dördüncü kez geçiyormuş. Şimdi bunun buradan dördüncü kez geçebilmesi için bir, iki, iki oldu. üç, dört. Demek ki bir gitti, bir geldi, bir gitti, ortasında kaldı. O zaman bu buradan kaç kere geçer diye soruyor. Bakalım ben burada demek ki kaç saniyelik bir hareket yaptım. Şuraya üç, şuraya üç saniye dersem. bir gittim, bir geçtim. Bir döndüm, iki geçtim. Bir daha gittim, üç geçtim. Bir daha dönerken arada kaldık, dört oldu. Şimdi bakıyorum. üç gittim. Ee, şöyle diyelim, burası üç olmayacak çünkü gidip gelmesi altı olacağı için şurası üç bölü iki, üç bölü iki olacak. O zaman bakıyorum. Ben buradan toplamda gittim, geri geldim. Yani şurası bir altı saniyeyi oluşturdu. Şurada gittim, toplamı üç saniye oldu. Şuraya da gittim, şurası da üç bölü iki oldu. Şimdi benim burada dikkat edeceğim. Hepsini topladım. dokuz artı üç bölü iki dedim. Buradan ne oldu? yirmi bir bölü iki oldu. Şimdi ben burada yirmi bir bölü iki yani on buçuk saniyelik bir hareket yaptım. Şimdi dört saniyede zaten gidip gidip geliyor. O zaman benim burada dikkat edeceğim nokta. bir gittim, bir. Döndüm. iki. Döndüm. üç. Döndüm. dört. Şimdi dört kere dörtten on altıyı elde ederiz. dört turda. Ama ben burada ne yaptım? Bir gittim, bir geldim. dört saniye oldu. Bir gittim, bir geldim. dört saniye daha oldu. Toplamda sekiz saniye oldu. Yani ben şu dört turda sekiz saniyemi oluşturdum. Şimdi devam ediyorum. Buradaki hareketim benim ne olacak? bir gidiyor, bir geliyor. Birer saniyede burası. iki gitti, iki geldi, dört oldu. Şimdi ben burada bir iki daha gittim. Yani beşinciyi de elde ettim. on oldum. Ondan sonra on buçukta şurada bir yerde kaldım. Demek ki ben buradan toplamda kaç kere geçmiş oldum? beş saniyede geçmiş oldum. Bu şekilde ayırarak ne yapabiliriz? Rahatça görebiliriz arkadaşlar. İşlemden ziyade daha net elde ettik. Üçüncü soru. Sayfa düzlemine dik B manyetik alanı içerisinden şekildeki gibi eşit hızlarla atılan eşit kütleli. Şimdi ne demiş? Eşit hızlarla atılan eşit kütleli demiş. Yani V'ler eşit, V bir eşittir V iki, kütleler eşit, M bir eşittir M iki. Ee, K ve L noktalarından terk ediyor. Hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar sağ el kuralını yapıyoruz. dört parmak ne yapardı? dört parmak manyetik alan gösterirdi. Baş parmak hız gösterirdi. Avuç içi artı, avuç dışı eksi gösterirdi. O zaman buna göre yapıyorum. Baş parmağım hız yönünde. dört parmağım manyetik alan yönünde. K ne yapmış? İçeri doğru tokatlamış. Yani K yani Q bir yükü artı. Bu arkadaşı yine aynı şekilde koyduk. Bu da dışarıya doğru elinin tersiyle tokatlamış. Bu da eksi oldu. Dikkat. Q bir artı Q iki eksi. O zaman birinci cepte. Geldik ikiye. Q iki yükü Q birden daha büyüktür. Bakalım yörünge yarıçapı R eşittir mavi baküydü. Dikkat. M'ler ve V'ler eşit. Bakalım bu arkadaşın yarıçapı R kadar. Yazıyorum. R eşittir diyorum. M çarpı V bölü B. B'leri ortak aynı manyetik alan içindeler. Bu vatandaşa Q bir dedim. Geldim buna. Bunun yarıçapı iki R mi? iki R eşittir M çarpı V bölü B çarpı Q iki. Şimdi o zaman geldim buraya. Q iki Q birden daha mı büyük oldu, daha mı küçük oldu? Karşılaştıralım. Ee, burada Q bir Q ikiden ne yaptı? Daha büyük oldu. O yüzden ikincisine yanlış dedik. Demiş ki yüklere etkiyen kuvvetler eşit büyüklüktedir. E neydi manyetik alan? F eşittir B çarpı Q çarpı V. Bu arkadaşların B'leri V'leri aynı ama yükleri aynı mı? Değil. O zaman nasıl eşit büyüklükte olsunlar? Doğru cevap yalnız bir olmalıydı. Dördüncü soru. Şekildeki çukur aynanın merkezinde duran Cenk'in, Cenk gerçekten bir değişik durmuş, görüntüsüyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş. Şimdi çukur aynada bu arkadaş K L eşit L T demiş ama ben burada merkez olduğunu biliyorum. Bu arkadaş merkezdeyse merkezdeki vatandaşın görüntüsü yine aynı şekilde olurdu. Nerede olurdu? Ters olurdu. Cismin boyu aynı olurdu. Değil mi? Aynanın önünde olduğu için gerçek olurdu. Yazıyorum. Görüntü gerçek.
Ters ve ne yapardık? Aynı boyda derdik. Ha, bunu bu şekilde çıkaramıyorsak hemen çizelim. Şöyle yapalım. Alıyorum. Cenk arkadaştan bir tane asal eksene paralel yolladım. Nereden geçti? Odaktan geçti gitti. Sonra bir tane de odaktan yolladık. Bu da ne yaptı? Asal eksene paralel gitti. Görmüş olduğunuz gibi tabi tam orantılı çizseydim şurada bir yerde kesiştiğini gösteriyorum. Bunun kesişim noktasında gerçek, ters ve aynı boyda ve aynı noktada olduğunu ne yapabilirim sevgili arkadaşlar? Söyleyebilirim. Görüntü ters oluşmuştur. Aldık. Cenk L'ye doğru yürürse görüntünün boyu artar. Cenk L'ye doğru yürürse örneğin bir buçuk F'e geldi. Bunun görüntüsü üç F'de oldu. üç F'de olursa ne yapacak? Boy büyüdü, iki katına çıktı. O zaman bu da doğru. Cenk L T arasına geldiğinde görüntüsü aynanın arkasında oluşur. Burası F bölü ikiye. Bunun görüntüsü nerede oluşur? Eksi F'de oluşurdu. O yüzden bunu da doğru olarak kabul ettik. Çizimlerde de hepsini destekleyebiliyoruz. Cevap Edirne. Beşinci soru. Düşey kesite şekildeki gibi olan yolda M kütleli cisim sabit F kuvvetiyle L noktasına kadar çekiliyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Şimdi demiş ki F kuvvetinin K L ve L N arasında yaptığı işler eşittir. K ve e, K L ve L N. Şimdi ben burada yapılan işi şöyle gösterebilir miyim? F çarpı X olarak söyleyebiliriz. Ama burada dikkat edeceğim nokta şu. Yaptığı işler diyorsa W eşittir F çarpı X. Yani ben burada aldığı şu yollara bakarak bu yorumu yapabilirim. Ama ikincisinde K, L ve N, L, N'nin yer çekim kuvvetleri eşittir. Biri iki H kadar yer çekimine göre gitmiş, biri üç H kadar gitmiş. O zaman birincisi doğruysa ikincinin de yanlış olduğunu gösterdik. Cismin L ve L noktalarındaki hızları eşittir. Bunların hızlarının eşit olduğunu söyleyemeyiz. Neden söyleyemeyiz? E burada ne yapacak? Bunların potansiyel enerjileri farklı. Bu arkadaşınki iki M G H, bu arkadaşınki üç M G H kadar olacak. Ve burada bir de sürtünme varsa zaten ne yapacak? Devreye sürtünme kuvveti de girecek arkadaşlar. O yüzden yalnız bir doğrudur dedik. Geldik altıncı sorumuza. Diyor ki eşit bölmeli çubuk şekildeki gibi X ve Y desteklerinin üzerine konulduğunda desteklerdeki tepki kuvvetleri eşit oluyor diyor. Şimdi desteklerdeki tepki kuvvetlerinin eşit olması ne demek? Yani buradan bir N fırladı, buradan da bir N fırladı. Dikkat. Buna göre X ve Y destekleri hangi noktalara getirilirse X desteğinin tepkisi Y'nin iki katına çıkar diyor. Şimdi eşit bölmeli çubuk şekildeki gibi X, Y üzerine konulduğunda eşit oluyormuş falanmış filanmış. Şimdi arkadaşlar burada dikkat edeceğim nokta şu. Bana türdeş çubuk demiş mi? Dememiş. Türdeş çubuk demediyse demek ki bu çubuğun ağırlığının nerede olduğunu şuradaki eşitlikle bulacağız. Bakıyorum bir, iki, üç, dört, beş, altı. Demek ki cismin ağırlığı tam olarak burada.
Şimdi cismin ağırlığını ben buraya asarsam ben X ve Y desteklerini öyle bir ayarlayacağım ki biri diğerinin iki katına gelecek. Şimdi L'ye V demiş. L burada iki birim, V'ye baktım. bir, iki, üç, dört, beş. O zaman olmadı. Aynısını mesela K'ya R demiş. üç gitti, iki gitti. Olmadı. Bu şekilde ne yapıyoruz? Sırasıyla deniyoruz. Mesela L'ye T demiş. iki var. Burada da ne var? dört var. E neydi? Buradaki tepkiler tork alarak mı bulunuyordu? X desteğinin tepkisi iki katı olur diyor. Şimdi buraya koyduğumda şurası N L, şurası da ne olsun? N T olsun. Buraya göre çubuğun ağırlığına göre tork aldım. N L çarpı iki eşittir N T çarpı kaç oldu arkadaşlar? dört oldu. O zaman iki e, N T eşittir N L oldu. Yani N L'nin N T'ye oranı da iki oldu. Demek ki bu şekilde öncelikle ne yapıyorum? Türdeş olmadığı için çubuk ortaya asamadım. Şuradaki eşit kuvvetlerden çubuğun kütle merkezini buldum. Ağırlığı astım. Astıktan sonra torku alabileceğim noktayı sırasıyla bulmuş oldum. Geldik yedinci soruya. yedinci soru bir sığaç sorusu. Sevgili arkadaşlar, sığaçla ilgili şunu hatırlatacağım. Eğer devrede pil varsa V sabit. Pil varsa. Eğer pil yoksa pil yoksa kim sabit olacak? Q sabit olacak. Bu bilgi önemli. Dikkat, dikkat. Şimdi demiş ki X sığacı şekildeki bir üretece bağlanmış. Güzel. X sığacının levhalar arasına dielektrik katsayısı büyük olan bir şey koyalım. Koyalım. C eşittir epsilon A bölü D. Neydi bu vatandaşın formülü? Epsilon dediğimiz yalıtkanlık sabiti, dielektrik katsayısı diğer ismini. Ben bunu arttırdıysam kim artar? C artar. Burada pil varsa demek ki benim kimim sabit? V'm sabit. Q eşittir C V yazdım. Q eşittir C V'ye göre. Bu sabit. Bu arttı. O zaman Q yükü de artacak mı? Dikkat. Demiş ki sığacın üzerinde biriken yük miktarı artar. E, yük miktarı ne yaptı? Arttı. İspatını yaptık. Birincisi doğru. Geldik ikiye. Sığacın iki ucu arasındaki potansiyel fark artar. Pile bağlı olduğu için değişmeyen potansiyel farktı. ikiye elveda dedik. Sığacın kapasitesi, yani sığacın kapasitesinin diğer ismi sığaydı. O da C'ydi. E, dielektrik katsayı arttığı için C'nin de arttığını söylemiştik. Doğru cevap bir ve üç oldu. Sekizinci soru. Kütleleri dört kilogram ve iki kilogram olan X ve Y cisimleri sabit hızla hareket etmektedir. X cisminin üzerine iki kilogram kütleli yapışkan bir cam macunu konulursa cisimlerin yavaşlama ivmesi nedir acaba diye sormuş. Şimdi ben burada şuna dikkat edeceğim. Sabit hızla hareket ediyorsa demek ki hız sabitse, V sabitse ivme neydi? Sıfırdı. O zaman net kuvvet neydi? Sıfırdı. Newton'un ikinci yasası. Devam edelim.
Şimdi diyor ki sabit hızla hareket etmektedir. Demek ki burada bir sürtünme var. Hemen bakacağım. Şurası yirmi Newton. Buradaki sürtünme kuvvetinin de yirmi Newton olması lazım ki net kuvvet sıfır olsun. O zaman demek ki yirmi eşittir K çarpı dört çarpı ondan K'yı ne buldum sevgili arkadaşlar? sıfır beş buldum. Devam edelim. Şimdi X cisminin üzerine iki kilogram kütleli bir yapışkan cam macunu konursa. Burayı koyduk. iki kilogram kütleli bir cam macunu yapışsın istiyorum. Şimdi bakalım o zaman ben buradan neye dikkat edeceğim? Şimdi bu ne yaptı? Bu tarafa doğru yirmi Newton'la çekti. Bunun bu tarafa doğru olacağını şöyle ispat edebilir miyim? Ee, yazıyorum. Burada sürtünme var. Artık yeni oluşan sürtünme kuvvetim ne olacak benim? Ee, bakalım hemen. Evet, cis-, cisim şimdi ne tarafa doğru hareket edecek? Bir kere burası önemli bir nokta. Ben buradaki ip gerilmesini falan bulmama gerek var mı? Yoksa direkt ne yapabilirim? F eşittir M A'dan A'yı bulabilirim. Bir ona bakalım. Şimdi buradaki toplam kütle ne oldu? sıfır beş yüzeyin sürtünme katsayısı. iki artı dört çarpı kaç diyorum ben burada? on dedim. Buradaki F sürtünme ne oldu? altı, beş, otuz. Yani burada otuz Newton'luk bir kuvvet uygulandı cisme. Şimdi ben bu cisme otuz Newton'luk bir kuvvet uyguladım. Cisme etki eden net kuvvet aslında ne olacak burada? Kaça eşit olacak? Ee, sürtünme bu cismi ne yaptı artık? Durdurdu. Yani ben buradan neyi anlıyorum? Bu cismin durduğunu anlıyorum. Ama durdururken oluşan net kuvvet nedir? F eşittir M çarpı A'dan on Newton kadardır. Toplam kütlem iki artı dört artı iki çarpı A'dan on eşittir. Burası ne oldu? sekiz çarpı A oldu. A da buradan ne oldu? beş metre bölü saniye kare oldu. Yani bunu durdurmak için gerekli olan kısım ne yaptı? Burada beş bölü dört ivmeyle gitti gitti gitti. Ama sürtünme kuvveti normal kuvvetten büyük olduğu zaman bu cismin ne yaptığını söyleriz? Durduğunu söyleriz. Son durumda da durdu. Buraya dikkat. Durana kadarki ivmeyi istiyor. Dokuzuncu soru. Yatay ve sürtünmesiz düzlemdeki X cismine ait momentum vektörü şekil birdeki gibidir. X cisminin bir cisimle esnek çarpıştıktan sonraki momentumu şekil ikideki gibi olduğuna göre cisimdeki momentum değişimi nedir? Şimdi bu arkadaş ilk momentummuş. Bu arkadaş da neymiş? Son momentummuş. Şimdi delta P momentum değişimi son momentum eksi ilk momentum arkadaşlar. Ve vektörel, unutmayın. Momentum vektörel büyüklük. Şimdi delta P eşittir. Son momentum bu, ilk momentum bu. O zaman son eksi ilk diyorum. Şimdi son eksi ilk diyorsam ben ne yapayım? Şunu hemen alayım. Şunu aldım, taşıdım. Vektörleri taşıyorduk güzel güzel. Bunu aldık buraya. Ee, P son eksi P ilk dedik. Şimdi son durum bu. Heh, eksi ilki de ne yaptık? Böyle ters çevirdik. Şu da eksi P bir oldu. Değil mi? Şu da P iki, yani bu son momentum. Şu da eksi ilk momentum. Şimdi burada ne yapalım? Bileşkeyi hemen yapıştıralım. Bileşkeyi nasıl yapıştıracağız? Buradan buraya doğru mu olacak? O zaman demek ki benim buradaki bileşkem tam olarak hangisi oldu? E seçeneğindeki gibi oldu.
Şöyle işaretleyebilirsin. Tekrar ediyorum, momentum vektörel bir büyüklük olduğundan son momentum eksi ilk momentumu vektörel değişimden şekildeki gibi hazırladım. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Geldik onuncu sorumuza. onuncu soruda diyor ki özdeş üreteç ve lambalarla kurulan elektrik devrelerinde X, Y, Z lambalarının parlaklıkları arasındaki ilişki nedir diye sormuş. X, Y, Z lambalarının parlaklıkları diyor. Hemen bakıyorum. Artı eksi artı eksi. Bunu şöyle düşünün. Artı eksi oldu. Ee, şöyle aldım. Pıt yaptığımda eksiden sonra yine artı geldi. Yani demek ki burada toplamda üç E var. Şimdi şuraya bakıyorum. Şunlar birbirine paralel. O zaman buradan bir E geldi. E şimdi artı eksi artı eksi diye gidiyor. Bir E de buradan var. Buranın toplamı da iki E kadar oldu. Şimdi şuraya baktığımda burası şunlar birbirine paralel E kadar. Bunu da ne yaptım? Bu arkadaşların yanına hemen ekleyiverdik. O zaman şu ikisi E yaptı. Bu E de buradan geldi. Bunun da toplam üstünden iki E kadar geçtiğini söyledik. Şimdi o zaman üç E ise bundan üç i kadar akım gelsin. iki E ise bundan ne yapsın? Ee, toplamda iki i kadar akım gelsin. Bu arkadaşa da ne kadar gelsin? Yine iki i kadar gelsin. E, parlaklık neydi? Güçle orantılıydı. O da i kare çarpı R'ydi. O zaman P X'i yazdığımda üç i'nin karesi dokuz i kare çarpı R. Özdeş lambalar demiş, dikkat. P Y'ye baktığımda P Y ne? iki i'nin karesi yani dört i kare R. Z'ye baktığımda Z'de ne oldu? Z'de de iki i'nin karesi dört i kare çarpı R. O zaman X büyük, Y ile de Z eşit çıktı. Cevap da E oldu. Geldim on birinci soruya. Yer çekimi ivmesinin değişimiyle ilgili araştırma yapan bir bilim insanı. Yeryüzündeki K noktasından O noktasına gidildikçe yer çekimi ivmesinin düzgün bir şekilde azaldığını söylüyor. K noktasından O'ya gidildikçe ne yapıyormuş? Çekim ivmesi azalıyormuş. L noktasına gidildikçe hızlı bir şekilde azaldığını tespit ediyor demiş. Ee, şimdi şöyle diyelim. K'den O'ya doğru gidildikçe düzgün bir şekilde azaldığını, burada düzgün azalıyor. Burada ise hızlı bir şekilde azaldığını, K'den şuraya L'ye doğru gidildikçe de hızlı bir şekilde azaldığını tespit etmiş. Buna göre bilim insanı sonuçlarından hangilerine ulaşabilir diye sormuş. Şimdi diyor ki Everest'in tepesindeki ve deniz seviyesindeki yerçekim ivmesinin eşit olmadığı. Şimdi denizin deniz seviyesinde ve tepeye baktığımızda yükselti farkı var. Yükselti farkı varsa ekvator olan uzaklıkları farklı. O zaman bunların eşit olmadığını bu yorumla söyleyebiliriz. O noktasını merkez olarak düşündüğüm için. İkinci durumda dünyanın yüzeyinde yerçekimi ivmesinin en büyük olduğu. Yani dünya yüzeyinde ne yapıyor? En büyük ivmeye sahip olduğunu söylüyoruz. K noktası oluyor bu da. O zaman doğru. Çünkü her iki tarafa doğru azalıyorsa demek ki başladığı nokta en büyüğü. üçe geldim. Yer çekimi ivmesinin kütlesi küçük cisimlerde cisimlere az, kütlesi büyük cisimlere çok etki etti. Şimdi yer çekimi ivmesi, şunu düşünün arkadaşlar. Neydi? E, kütle çekim kuvveti G çarpı M bir çarpı M iki bölü R kare. M bire de F kadar etki ediyor. M ikiye de F kadar etki ediyor. O zaman üçüncüye güle güle, cevap bir ve iki.
Geldim on ikinci soruya. Esnek ortamda oluşturulan X dalgasının görünümü, X atmasının desek daha doğru olur. X atmasının görünümü şekildeki gibidir. X atmasının görünümü Y, e, Y olabilmesi için hangileri yapılabilir? Şimdi X buymuş, genliği iki R kadarmış, Y'nin genliği ise R kadarmış. Birincisi genliği azaltmam lazım. iki R'den R'ye düşüneceğim. Oldu. Şimdi kaynağın frekansını azaltmak demiş. Şimdi bakalım burada X başladı, bir dalga, iki dalga oluşturdu. Y'ye baktım, Y bir dalga oluşturdu. Yani X'in frekansı iki F iken Y'nin frekansı nedir? F kadar olacak. O zaman demek ki ben bunu Y yapabilmek için bunun frekansını da mı azaltmam gerekiyor? Bu da oldu. Periyodu azaltmak demiş. F çarpı T eşittir bir olduğundan frekansı azaltırsam periyodu ne yapmam lazım? Arttırmam lazım. Bu yüzden doğru cevabım bir ve iki olmalıydı. B seçeneğini işaretledik. Geldik on üçüncü sorumuza. K L M ışıklarına ait ışık şiddetleri ve katottan kopardıkları elektronların kinetik enerjileri tablodaki gibidir. Işıklar aynı fotosele gönderildiğine göre ışıklar arasındaki dalga boyu nedir? Şimdi aynı fotosele gönderildiğine göre o zaman bunların bağlanma enerjileri ne olacak? Hepsinin eşit olacak. Fotonun enerjisi neydi? Kinetik enerji artı bağlanma enerjisiydi. Şimdi bakıyorum kinetik enerjileri iki E, üç E, E. Bunların hepsinin eşik enerjileri aynı. O zaman yazıyorum. K'deki fotonun enerjisi için iki E artı E sıfır. Sonra L'ye baktım. üç E artı E sıfır. Sonra M'ye baktım. O da E artı E sıfır. O zaman burada en büyük enerjiye sahip olan L. Daha sonra K, daha sonra da M oldu. Şimdi hatırlayalım. Foton enerjisi neydi? H C bölü lambdaydı. Yani lambda ve e, foton enerjisi nedir? Dalga boyuyla foton enerjisi ters orantılıdır. Ters orantılı olduğuna göre o zaman demek ki en küçük dalga boyuna L sahip oldu. Daha sonra K, en büyük dalga boyuna da M sahip oldu. Demek ki cevap da E oldu. Şimdi geldik arkadaşlar on dördüncü ve son sorumuza. Şekilde bir Z atomuna ait enerji seviyeleri verilmiştir. X atomuna altı elektron volt enerjili bir elektron gönderildiğinde yargılarından hangileri gerçekleşebilir diye soruyor. Şimdi altı elektron volt enerjili, yani iyonlaşmanın üzerinde bir elektronu fırlattık. Şimdi bakalım, atomdan elektron koparabilir. İyonlaşma seviyesinin üzerinde olduğu için doğrudur. Atomu ikinci e, uyarılma seviyesine uyarabilir. Şimdi şurası birinci uyarılma, şurası ikinci uyarılma ve daha üstüne de çıkıyor aslında. Yani n eşittir üçe kadar, hatta daha fazlasını uyarabiliyor. Bunu yaptı. Hiç uyaramayabilir demiş. Şu arada bir yerde örneğin takıldığını varsayarsak burada hiç uyarılmama ihtimali de söyleyebiliriz. Yani iyonlaşmada olanın için her seviyede uyarılabileceğini, elektron koparabileceğini ama yeri geldiğinde de hiçbir uyarmanın yapamayacağını söylüyoruz. Çünkü bunun iyonlaşma seviyesi beş yirmi dedik.